Y Z B'nin bu sene on üçüncü yılı. Her geçen sene daha da büyüyerek gidiyor. Tabii yerel zincirlerin e, ekonomiye ve perakende sektörüne katkısı büyük. Biz de elli beş yıllık firmayız. E, yerellerle bugünlere geldik açıkçası. Yerel e, bizim müşteri grubumuzda ve iş ortaklığımızda önemli bir yere sahip. Hepsi değerli. Onun için perakendeci dostlarımız, yerel perakendilere, perakendicilere teşekkür ediyorum. Böyle bir organizasyonda bizim de tuzumuz, biberimiz olduysa ne mutlu bize. Tabii çok önemli bu organizasyon, özellikle yılda bir yapılıyor. Geçen sene de dokuzuncu ayda yapıldı. Yaklaşık bir yıllık zaman içerisinde burada iş ortaklarımızı karşılıyoruz. Fuarda, organizasyonda özellikle bir yılın genel değerlendirmesini yapıyoruz. Ve bu anlamdaki eksilerimizi, artılarımızı değerlendirme şansımız oluyor. İşin gelişimine ve daha ileriye bakabilmemiz için farklı projeksiyonlar çizmemize yardımcı oluyor. Bu anlamda bu buluşma çok değerli. Hem bizim gibi üretici, tedarikçi firmalar açısından hem de perakendenin gelişimi açısından, gıda perakendesinin gelişimi açısından ben değerli buluyorum. Umarım büyüyerek de devam edecektir.